Anne birazcık sağ. Heh, tamam böyle. Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün size Esev'den sesleniyorum. Burası çok güzel bir yer. Ben Esev'de seramik kursuna yazıldım. Burada o kadar güzel seramikler yapıyoruz ki görseniz siz de çok seversiniz. Bakın burası bizim sınıfımız. Anne anne kamerayı bana çevir. Burada biz birbirinden güzel seramikler yapıyoruz arkadaşlarımızla. Bugün arkadaşlarım yok çünkü daha rahat çekim yapabilmek için arkadaşlarımın olmadığı bir gün geldim. Anne beni takip et. Ben bu kursa bir yıldır katılıyorum. Canım öğretmenimiz bize o kadar güzel şeyler öğretti ki gelin birlikte bakalım. Bu seramiği ben yaptım. Arkadaşlarım ben bugün burayı size gösterdim ama neden seramik kursuna yazıldığımı söylemedim. Ben anneanneme bir vazo yapmak istiyorum. Ben, ablam ve Kerem ebelemeç oynarken Kerem ne yaptı biliyor musunuz? Tabii ki masanın altına sığındı. Masanın altına sığınmaya çalışırken ablam onu gördü. Paldır küldür masanın altından çıkmaya çalışırken anneannemin en sevdiği seramik vazo yere düştü ve kırıldı. Kerem çok üzüldü, çok özür diledi. Hatta anneanne sana harçlıklarımla yenisini alacağım bile dedi. Ama pamuk kalpli canım anneannem kabul eder mi? Etmedi. Ben de hem bizim afacanı hem de anneannemi sevindirmek için seramik kursuna yazıldım. Anne gerçek. Ben de bu vazoyu yaptım. Bunu turkuaz mavisine boyayacağım. Canım anneannem, bu vazoyu her masada gördüğünde onun torunlarını çok sevdiğini anlasın. Bakın bundan daha büyüğünü yapabilecekmişim. Öğretmenimiz aslında yetenekli olduğumu ama aceleci ve dikkatsiz davrandığım için benim zorlandığımı söyledi. Ben de sabrın önemini öğrendim. Annem köfteleri pişirirken, öğretmenimiz sınavları okurken çok sabırsızlık ediyorum. Bu sefer hem kendimi rahatsız ediyorum hem de başkalarını. Anne gel gel, çek, fırını çek. Şimdi fırında yaptığımız bir kupa var. Onu bir an evvel çıkarmak için can atıyorum. Ama bunu yapmayacağım. Bekleyeceğim. Canımın canı, birbirinden yetenek. Canım arkadaşlarım. Bakın burada Ahmet'in, Ayşe'nin, Alp'in, Ayşe Naz'ın yaptığı seramikler var. Arkadaşlar bunları çamurla, döküm çamuruyla, killerle yapıyoruz. Anne gel.
Bakın arkadaşlar, bu kırmızı kil çamuru. Ben şimdi bununla yeni bir çalışmaya başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.